Evet. Şimdi Temelle Dursun bir güzel kafaları güzel. İçmişler gayrı. Ondan sonra motosiklete binmişler gidiyorlar. Ondan sonra Temel sürüyor, Dursun arkada. Tabii kafaları kendi yerinde olmadığı için bir uçurumdan aşağı o yana bu yana yuvarlanıyorlar. Motor gidiyor bir dala, aha böyle gördüğün, aha böyle gördüğünüz, aha böyle. Bir dala takılıyor motor yukarıda ama motor çalışıyor. Bunlar yuvarlanmış yere nasıl yuvarlanmışlar ama göreceksin. Ondan sonra motor tar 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 çalışıyor. Farı da yanıyor böyle. Pat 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 çalışıyor. Dursun diyor ki, ula Temel bizi nereye attın ki helikopter yarım saattir göremeyi diyor. <laughs> Burada gülünecekti. <laughs> Çektin mi?